Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Kars'ta kayıp anne ve oğlun cesetleri bulundu. Milletvekilleri Arslan ve Kılıç ile Vali Öksüz Kars'ta yapılan yatırımları yerinde incelediler. Komisyon Başkanı Kılıç, kurban pazarlığımızı el sıkışmadan, tokalaşmadan yapalım dedi. Kızılay Kars'ta kan bağış kampanyası başlattı. Kurbanlıklar Erzincan'da çok sıkı bir denetimden geçiriliyor ve beden eğitimi öğretmeni bahçesini spor salonuna çevirdi pandemi sürecinde. Ayrıntılara devam edeceğiz. Sevgili izleyenler, ekranlarınıza getirmiştik. Ee, Figen Karadağ ve oğlu Mert e, Karadağ yaklaşık dokuz on gün önce Kars'a gelmişlerdi. E, ev satın almak istiyorlardı ve kaybolmuşlardı. dokuz e, gündür e, İl Emniyet Müdürü Yavuz Sadıç'ın talimatlarıyla özel bir ekip kuruldu ve e, kayıp anne ve oğlunun arama çalışmaları başladı. E, dün akşam saatlerinde acı haber geldi. E, Kars'ın çıkışında, e, kırsal bir alanda bir su kuyusunda bulundu anne ve oğlun cesetleri. Edinilen bilgiye göre Figen Karadağ ile oğlu Mert Karadağ bir süre önce ev almak için İstanbul'dan Kars'a geldi. sekiz gün önce Şehitler Mahallesi'nde ev bakan anne ile oğlundan bir daha haber alınamadı. Durumun bildirilmesi üzerine İl Emniyet Müdürlüğü'nce anne ile oğlunun bulunması için özel ekip kuruldu ve çalışmalara başlandı. Çalışmalar sonucu Cumhuriyet Köyü yakınlarında yer alan sulama kanalı yanındaki kuyuda biri kadın, iki kişinin cesedi bulundu.
Kan izi var burada. Çekeceksen.
Biraz daha geri çek. Yukarı kaldır.
Şşş. Onların keyfini bekleyemem ben.
Onlar değil, başka yerden.
Başka yerden.
Allah işinizi rast gelsin. Öyle odur abi.
Aha. Tamam. Tabii tabii. Tabii tabii. Yaparız abi. Tabii ki abi. Tabii ki. Tabii ki. Ve Mert Karadağ'la ilgili çalışmalar yürütülürken Kars merkeze bağlı Cumhuriyet Köyü ile Kümbetli Köyü arasında bulunan
Olay yerine çok sayıda jandarma ve polis ekibinin yanı sıra sağlık, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kars Cumhuriyet Başsavcısı Soner Aygün'ün de aralarında bulunduğu savcılar olay yerine geldi. İl Emniyet Müdürü Yavuz Sadıç da bölgeye gelerek incelemelerde bulundu.
Orada kuyu mu var abi?
Bak itfaiyenin yanına doğru bak, beyaz olay yeri inceleme geçti, gördün mü?
Evet.
Geri şeye geldi. Arabaya geldi torbayla. Geçti gitti.
Yaklaşık bir çalışmanın ardından bir kadın
Güvenlik güçlerinin incelemesi sonucu kuyudaki cesetlerin kayıp Figen ve Mert Karadağ'a ait olduğu belirlendi. Anne ve oğlunun tüfekle vurularak öldürüldüğü öğrenildi. Olayla ilgili İl Emniyet Müdürlüğü'nce gözaltına alınan M S ve A S'nin emniyetteki sorgusu devam ediyor. Sorgusunda cinayeti işlediğini itiraf eden M S'nin olaydan önce maktullerle ev alışverişi yapmak üzere Tapu İl Müdürlüğü'ne gittiği öğrenildi. Polis ekiplerince Cumhuriyet Köyü'nde yapılan aramada cinayette işlenen tüfek ile bir miktar para ele geçirildi.
bölgeden ayrılıyor.
Kars Milletvekilleri Ahmet Arslan ve Yunus Kılıç e, Kars'talardı. Vali Öksüz'le, e, Türker Öksüz'le birlikte. Hem eski emniyet binası polis evine dönüştürülüyor biliyorsunuz orada, hem de gençlik merkezinde incelemelerde bulundular. Vali Türker Öksüz, altmış beşinci dönem Ulaştırma Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Kars Milletvekili Ahmet Arslan ve Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyon Başkanı Profesör Doktor Yunus Kılıç ile birlikte restorasyonu devam etmekte olan polis evi ziyaret edilerek yapılan çalışmalarla ilgili olarak yetkililerden bilgi aldılar.
Geçiş olacak. Buradan da bir tane eski görünümlü asansörümüz olacak. Hem engelliler için hem yarım kat buraya çıkaracak ve üst kata hizmet verecek. Yemekhane olacak. Yemekhanemizin alt katında
Kolonları sonradan ilave ettik Sayın Bakanım, kaldırıyoruz.
Ha.
Bize bir, bir milyon ek getirecek ama değer diye düşündük. Çünkü bu şekilde bir de bina sağlam değil çok.
şey, çürük şu an.
Kolonları pardon kal-
Restoran olarak kullanılıyor.
Kaldıracağız, kaldıracağız.
kaldıracak mısınız? Hangi kolonları?
Bütün ortadaki
Şu ortadaki bütün kolonları kaldıracağız.
Öyle mi?
Evet.
çelik olarak çelik bir iskelet girecek buraya.
Ha, iskelet geçirdi.
Hı hı.
Birbirimize bulaştırmayalım diye.
Engelliyi yukarıya çıkaracak bir engelli asansör var merdivenden.
Evet, şurası böyle şey boşta kalmış.
Tam tavanda kafa oturma bir yer.
Ha.
Burada bir şömine olacak. Buradan yapacağız.
Evet, burası şey burada. Burayı evet. Şey caddeye bakıyormuş makam odası. Ha.
Ardından milletvekilleri ve Vali Öksüz inşaatı devam etmekte olan Gençlik Merkezi'ni ziyaret ederek yapılan çalışmaları incelediler. Her iki çalışma alanının da bu yıl tamamlanması planlanıyor.
Şu bölge iki yüz kırk metrekare kütüphane olan bölge ve kütüphanenin idari kısımları, depo, kitap deposu kısımları.
Murat sen mi yapıyorsun?
Evet. Kapalı otoparka arkadan mı giriş? Bir araç araç araç.
Şöyle, şöyle buraya gelirsin.
Kütüphane kısmı.
Bura şuradan giriyor.
Şimdi bir ev var. Bir kadının evi, tek başına bir kadın.
Yöresinin anahtarlarından biriydi Kars. Eskiden.
Sayın Bakan, Atatürk kumaş gövdesinin üzerine kaldırılan üzerine.
Buranın kaplaması çok kaliteli oluyor.
Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu Başkanı AK Parti Kars Milletvekili Yunus Kılıç kameralar karşısındaydı. Ee, besicilere, ayrıca kurbanlık alacak olan vatandaşlara uyarılarda bulundu. Kurbanlık pazarlığımızı yaparken tokalaşmayalım, pandemiyi dikkate alalım dediler, tedbirli olalım dedi. Ee, bir takım açıklamalar yaptı. İnfak etmenin ruhuna uygun olarak birbirimizi örselemeden pazarlık yapalım dedi.
Türkiye ortalama Türkiye'de yılda yaklaşık iki milyon altı yüz bin, iki milyon yedi yüz bin civarında küçükbaş hayvan, sekiz yüz elli bin civarında da ortalama yılda kurbanda büyükbaş hayvan kurbanlık ediliyor. Bu yılki kurban varlığımıza bakacak olursak kendi öz kaynaklarımız, yani ithalata ihtiyaç duymadan yaklaşık bir milyon iki yüz elli binin üzerinde büyükbaş hayvan, dört milyonun üzerinde de kurbanlık için hazırlanmış küçükbaş hayvan var. Bu ne demek? Yani kurbanda ithalata gerek yok. Kurbanda ihtiyacımızdan fazlası kadar hayvanımız var. Pazar yerlerine gelmişler, hayvan, gelen hayvanlar bakın hangi aşamalardan geçiyor biliyor musunuz? Öncelikle sevk edildikleri, yani çıkış illerinde aşıları kontrol ediliyor. Buraya gelen hayvanlar şap aşıları yapılmış ve koyunlarda aşıları yapılmış, ondan çiçek aşıları yapılmış, hatta şap yılda iki defa yapılmış. Bunlara bakılıyor. Bunlardan sonra hayvanlar özellikle, özellikle bu pandemide de ilave tedbirler var biliyorsunuz. Hayvanlar yüklenmeden önce gene uzman veteriner hekimler tarafından dezenfeksiyonu yapılıyor. Araçların kendilerinin sağlık kontrolleri yapılıyor. Herhangi bir akıntıları var mı, işte yaralanmaları var mı, vücutta ısıları normal mi? Bunların tamamı antemortem muayene dediğimiz, yani daha önce kesimden önceki zamanlarda sık sık yapılan muayeneler bunlar. Bunlara bakılıyor. Efendim pasaportu var mı hayvanın? Yani kayıtlı mı? Hangi adam, kime ait, hangi köyde, nasıl otlamış, nerede? Hep bunlar, hepsi bu bilgiler var. Koyunlarda yine kimlik belgeleri falan. Bunların e, tamamı ve hayvanların küpeleri var bu şey kulaklarında. Bu küpelere hatta e, şimdi yeni bir sistem var biliyorsunuz. Bu barkodlardan baktığınız zaman kare kodlardan hayvanlar hakkında her türlü bilgi almanız artık mümkün. Yani şu pazara, satış yerlerine özellikle kaynak illerden, yani Kars gibi, Erzurum gibi, Ardahan gibi, Muş gibi, Van gibi, Tokat, Çorum gibi illerden, efendim bu kaynak illerden yola çıktığında bütün bu belgeleri yanında sapasağlam olmadan, bu sağlık kontrolleri yapılmadan hiçbir hayvanın gelmesi mümkün değil. Biz kontrollü bir ülkeyiz. Hayvan sağlığı noktasında oldukça bütün hayvanlarımız kayıt altındadır, küpelidir, aşılıdır, takibi yapılmaktadır. O yüzden vatandaşın özellikle hiçbir kaygı duymaması lazım. Ama şunu kendisi alacağı hayvanı görsün. Özellikle böyle kurulmuş ve kontrollü tesislerin bulunduğu yerlerden hele ki alırsa hiçbir sıkıntı yaşamaz. Şimdi geçen yılla bu yıl arasında fiyat farkı yoktur demeyi çok isterdim.
Ama olmaması normal bir durum olmaz. Çünkü ülkede bir enflasyon var. Bu yüzde on ikilerde düşündüğünüz takdirde burada da o manadaki bir artış beklenen bir şeydir. Yani onun altında eğer burada şu anda bir piyasa oluşmuş olsaydı üretici mağdur olurdu. Asla istemediğimiz bir şeydir. Yani üretenin ayakta kalması lazım. Hatta üç beş kuruş fazla alıyorsa üretici alsın. Bu yıl bence hayvan satıcıları bundan mutlu olacaklar. Çünkü her yakalayan hayvan satıcısının elini koparana kadar götürürdü ama onların ayrı bir emek vermeleri gereken, o enerjilerini harcamaları gereken hayvanları var. O yüzden hayvan satıcılarının buna mutlu olacağını düşünüyorum. Eski geleneklerimizi de daha sonraki yıllarda yaşatmak için inşallah insanlarımız unutmasın, o bir gelenek. Ama bu yıl mümkün olduğu kadar efendim mesafeyi korusunlar. Efendim daha seyrek zamanlarda gelsinler. Bu yıl mesela bu pazarlar burada düşünülerek çok önceden açıldı. İnsan yığılmaları burada olmasın. Daha rahatlıkla gelip hayvanları gezip dolaşabilip alsınlar diye. Kendilerini korusunlar, karşıdakilerini korusunlar ve tabiri caizse kurban edeceğiz derken kendileri de kurbanda ayrı bir sıkıntı e, çekmesinler. El sıkışmadan uzaktan birbirimizi anlayarak gözlerimizle şefkat içerisinde, yani kurbanında kurban etmenin, hani infak etmenin ruhuna da uygun olarak birbirimizi fazla örselemeden e, kabulleniriz ya. Kurban dediğiniz nedir? Yani üç kuruş tabii fazla versek ne olur? E, ve ben özellikle şunu istirham ediyorum. Özellikle tüketicilerden, alanlardan, kurban etmeye niyetlenenlerden son günleri beklemesinler. Yani şöyle düşünmesinler. Adam Tokat'tan, Çorum'dan, Kars'tan bir şekilde bin bir emek ve zahmette getirdiği hayvanı iki gün daha bekleyeyim, sıkışsın, bana ucuz versin, öldürüp alayım. Bu kurban mantığına, felsefesine, ahlakına uygun değil. Gelsinler, zamanında alsınlar.
Ramazan ayı ve pandemi nedeniyle kan stokları azalan Kızılay kan bağışı kampanyası başlattı. Kızılay Faik Bey Caddesi'nde kan bağışı standı kuruldu. Kurulan standa gelen vatandaşlar ilgili formu doldurduktan sonra kan bağışında bulunuyor. Kan bağışında bulunan vatandaşlar daha sonra ikramlardan ve bir süre dinledikten sonra yollarına devam ediyor. Kent merkezinde devam eden kan bağışı kampanyası daha sonra ilçelerde de gerçekleştirilecek. Kızılay Kan Merkezi sorumlu doktoru Anas Abdel Al kan bağışı kampanyası hakkında gazetecilere yaptığı açıklamada Ramazan ayı ve dünyamızı etkisi altına alan koronavirüs salgını ile mücadelede kan merkezimizde bulunan kan stoklarımızın azalması nedeniyle yeni bir kampanya başlattık dedi.
Ee, özellikle son dört ayda yaşamış olduğumuz pandemi nedeniyle kan e, stoklarımız ve rezervlerimiz çok azalmaktadır. O yüzden e, burada E, bugün ve yarın itibariyle kampanya başlattık Kızılay Şube Başkanı ile birlikte. E, hedefimiz e, kan rezervleri ve stoklarını doldurmaktadır. E, tüm halkımızı kan bağışına davet ediyoruz.
Hocam ilçelerde de e, olacak galiba.
Tabii ki geçen hafta e, Ardahan'a gittik. Çıldır ilçesine, e, özellikle Göle ilçesine çok e, büyük miktarlarda kan topladık ama hala bizim stoklarımız e, alt seviyesinin altındadır. Tüm halkımızı kan bağışına davet ediyoruz.
Kars'tan büyük şehirlere, metropollere kurbanlıklar gönderiliyor. Kurbanlık sevki yapılıyor biliyorsunuz. Erzincan'da da bir kontrolden geçiriliyor. Hem de çok sıkı bir denetim. Erzurum-Erzincan Karayolu'ndaki polis uygulama noktasında canlı hayvan sevk kontrol noktası oluşturan İl Tarım Müdürlüğü ile polis ekipleri canlı hayvan taşıyan tır ve kamyonları durdurup hayvanların pasaportlarını, sağlık raporlarını ve sevk bilgilerini inceliyor.
Bunda da var.
Hocam veteriner sağlık raporu var.
Buyurun efendim.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İstiyorsanız bir de yukarıdan çekeyim abi. İstiyorsan evet, yanda gör. Erzurum'da.
Erzincan Tarım ve Orman İl Müdürü Murat Şahin gazetecilere yaptığı açıklamada canlı hayvan pazarlarında kurbanlık satışına başlandığını anımsattı.
Erzincan Tarım İl Müdürlüğü olarak yol kontrol noktamızda e, doğu illerimizden gelen e, kurbanlıkları burada kontrol etmekteyiz. Özellikle Erzurum, Kars, Ağrı, e, Ardahan e, ve Van bölgelerinden gelen hayvanları bu yol güzergahında e, kurulmuş olan kontrol noktasında görevli veteriner hekimlerimizce e, kontrollerimiz devam etmekte. Burada biz hayvanların özellikle küpelerin olmasına, hayvan sağlık raporunun olmasına ve e, pasaportların olmasına e, dikkat ediyoruz. Burada arkadaşlarımız bu Kontrolleri tamamladıktan sonra e, besicilerimizi e, İstanbul Kurban Pazarlarına, özellikle en çok e, yoğun olarak İstanbul Kurban Pazarı'na göndermektedirler. Kurban Bayramı'na kadar sürekli ekiplerimiz yol kontrolleri yaparak vatandaşlarımızın alacağı hayvanların sağlıklı ve kurallara uygun olma, olduklarını denetlemekteyiz. Şimdi biliyorsunuz yoğun bir pandemi süreci yaşamış bulunmaktayız. Biz burada besicilerimiz, özellikle kurban üreticilerimiz büyük fedakarlıklar göstererek bu hayvanları yetiştirdiler. Önceki yıllara oranla şu anda bir yüzde on yirmiye yakın kurban piyasası pazarımızda hayvan mevcudu artmış bulunmakta. Şunu da belirtmek istiyoruz ki her üreticilerimiz, halkımızın herhangi bir kurban sıkıntısı yaşayacağını düşünmüyoruz.
Beden eğitimi öğretmenliğini yapan güreşçi Altun, pandemi nedeniyle spor salonu olmayınca kendi bahçesini spor salonuna çevirdi. Ardahan'ın Göle ilçesinde beden eğitimi öğretmenliği yapan güreşçi Ferdi Altun spor salonunu aratmayan bahçesine kendi imkanlarıyla yerleştirdiği spor aletlerinin yanı sıra balyoz, traktör lastiği gibi malzemelerle sağlıklı yaşam için haftanın her günü spor yapıyor. Malzemeler konusunda çevresinden çok destek aldığını ifade eden Altun şöyle konuştu.
Ee, önce ilk şu en uzakta gözüken aletleri aldık eskiciden, demirciden. Onları yaptırdım kuzenlerime. Sağ olsun kırmadı, yaptılar. Ayrıca oradaki makara sistemini falan yaptırdım. Daha sonra malum belediye öğretmeni oldum ve aynı zamanda antrenörlük yaptığım için çalıştığımız malzemecilerimiz var sağ olsunlar. Bu emeğimi çabamı görünce hocam bizim de işte bir tuzumuz olsun işte yemekte diye e, şu arkada gördüğünüz alet ve sehpayı hediye ettiler. İşte biz bir sonra daha sonra baktım ki ağırlık yetmiyor. Hani sehpa alet aldık, hediye geldi diyelim. Tuttuk güzel ağırlık aldık. İşte ondan sonra eski milli sporcularım şu an elimde gördüğümüz şu balyozu hediye ettiler sağ olsun. Hocam hani biz de size bir hediye gönderelim diye. İşte ondan sonra zeminini yaptık falan. Yavaş yavaş burayı büyütmeye başladık. Şu an üzerinde oturduğum teker var mesela. Karayollarından hediye edildi bana. Mesela karayollarının kenarında duruyordu. E, sağlığımız için bir ekstra yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Yani hareketsiz kalmak zorunda değiliz. Bir şeyler yapmak zorundayız. Çünkü çağ bizi, teknolojik kolaylık işte bizi evimize hapsediyor. Oturduğumuz yerden çoğu şeyi yapmaya hapsediyor. Ama biz mutlaka ve mutlaka büyükler olarak öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. Hayatımızın kırk beş dakikasını, bir buçuk saatini bir fiziksel aktiviteye, egzersiz ya da bir spor branşıyla ilişkili olacak şekilde geçirmemiz gerekiyor. Nasıl ki biz bir eğitim programı, kendimiz için bir kariyer programı planlıyorsak hayatımızın içine aslında bu spor programını da entegre etmek zorundayız. Her çocuğun bir spor branşı olmalı. Hele ki ülkemizde. Her çocuğun bir spor branşı olmalı. Apartmanlarınızın önünde küçük bahçe vardır. Orada bir alan kurabilirsiniz. Yani apartman birleşip yapabilirsiniz. İşte bahçeniz vardır, müstakil bahçeniz. Gördüğünüz gibi Böyle bir alan kurabilirsiniz. Çok zor değil, çok maliyetli değil aslında. Ama buradaki kazanç şu oluyor. Sizin sağlıklı bir vücut yapınız, harika bir özgüveniniz ve rahat, yani psikolojik olarak bir rahatlamaz gözüküyor. Yani şu dışarıda spor yapmanın içeride spor yapmaya göre en büyük artılarından bir tanesi. Hava şartları sabit değil. Bazen çok sıcak oluyor, sizi mahvediyor. İşte bazen çok soğuk oluyor, sizi çok üşütüyor. Ama vücudunuz buna adapte oldukça vücut direnciniz müthiş şekilde artmaya başlıyor. Yani aslında dışarıda spor yapmanın en büyük avantajı vücut direncime. Yani fiziksel gelişimim, işte fizyolojik gelişimimin dışında söylüyorum. En fazla etkisi fizyolojik açıdan bakarsak e, vücut direncim artıyor. Çünkü hava şartları değişiyor sürekli. Ve yine diyorum, temiz havada spor yaptığınız zaman yorulmak nedir bilmiyorsunuz. Yani sürekli vücudunuz yenileniyor, sürekli yenileniyor ve siz sürekli daha çok yapmak istiyorsunuz.
Sevgili izleyenler, şimdi bir May dinletisiyle haber bültenimizi noktalamış oluyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar diliyorum.
Baba.